Raspo Beats Beats.
Düştüm en derine, battım bataklığa, muhtaç ellerine, kanca bütün yalanlara. Sorunların hepsi gelip beni boğdu. Seni sordu, güneşe ve toydu, doldu. Senin üstüne beni kovdu, soldu. Vücut giderim ölüme doğru, giderim ölüme doğru. Seçimin bana da zordur, beni durdur ama yorgun. Bu beden yaşatıyor bana korku, ah. Bir silah, bir oda, bir de korku. Korku da odanın içine doldu. Bir tetik, hadi bas tabi yerse. Arkada bırakır üzülen aile. Kurtaramaz beni bir sigara yaksam. Bulduramaz bana bu dünyada anlam. Cehennemin dibine giderim ne yapacağım diye düşünüyorum, yine de bulamam. Çekilince tetik, okunacak selah, okunacak bela. Arkamızdan aman, böyle yaşayamam. Bir dala tutunamam. Düşüyorum derinlere asla çıkamayam. Kaçıyorum, sorunlar oluyor başa bela. Pastadan payalı herkes öyle, bana ne var? Yaşıyorum alamam ama hayat beni yakar. Cennet ile cehennem ikisi de bir kumar.
O kadar çok hata yaptım ki bu hayatta. O kadar çok yanlış yollara girdim ve o kadar yanlış kararlar verdim ki. Şimdi hepsini düşününce belki de kusurlu olan ben değildim. Bu dünyada her şey birbiriyle ahenk içinde derler ya. Belli ki ben bulamadım yerimi. Bu yüzden o kadar çok öfkelendim.
Raspo Beats Beats.
Hayatımı sana adadım ben. Yapacak bir şeyim yok. Kalırım tek başıma, tek başıma. Hepsi bir palavra. Yoruldum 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 ben. Denedim her şeyi tek başıma. Ellerim tuttu nasır, bak bak gözlerime bak. Ailem de olmadı bana destek hiç. Ne yapsam da yaranamadım ki. Öldüm öldüm dirildim ben. Yapacak bir şeyim yok. Alıştım artık ben. Görmesin artık kimse beni. İstemem hiçbirinizi, sahtesiniz hepiniz. Kötü oldum size göre, sahtesiniz bana göre. Tek başıma denedim ben, yoruldum artık denemekten. Alıştım artık sizlere ben. Yapacak bir şeyim yok, bir şeyim yok. Hepsi bir palavra. Bu yaşta büyüdüm ben kimsesizlikten. Anladın mı sen beni, anlayamazsın sen beni. Hayatımız denk bile değil, sen popolanıp durmuşsun, ben ise zorlanıp durdum. Beni anlayamazsınız, aileme yaranmak için kendimi feda ettim. Sonucu ise bir palavra. Buradan çevremdeki herkese sesleniyorum. Siz olmasanız ben olmazdım. Sizin yüzünüzden büyüdüm. Hepiniz bencilsiniz. Beni hiç saydınız ve her zaman kullandınız. Sizi anlamıyorum.